Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle su deneyi yapacağız. Annemden peçete katlamak için ve su boyayla renklendirdim bardağı. Şimdi şöyle diyelim. Arkadaşlar, şimdi ben bunu buna doldurdum ama suyun buraya akması gerekiyor. Akmıyor. Aynı boş boş diyoruz, olmuyor.
Ha? Tam bekleyeceksin. Şimdi koyduysan elini çek ve biraz bekle.
Bekliyoruz. Biz biraz bekledik. Su boş bardağa gelmeye başladı. Yürüyen su deneyimiz oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.